Merhaba arkadaşlar. Şimdi Melis bebeğimizin kolunu öreceğiz. Bir tanesini ben ördüm. Diğer kolu birlikte örüyoruz. Önce sihirli halkayla başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yapıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi hepsine çift batacağız. Hepsine artırma yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğne yaptık. Şimdi on iki sık iğnemizi üç sıra öreceğiz. on iki sık iğneyi üç sıra, üç sıra sık iğne yapıyoruz. üç sıramızı ördük. Şimdi bir, iki, üç, dört sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Toplam sık iğne sayımız on sık iğne oldu. bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Toplam sık iğne sayımız sekiz sık iğne oldu.
Şimdi sekiz sık iğneyi bir sıra öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne yaptık. Şimdi bir, iki, üç sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Toplam sık iğne sayımız on sık iğne oldu. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma, tekrar bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Toplam on iki sık iğnemiz oldu. Şimdi on iki sık iğnemizi altı sıra eksiltme artırma olmadan altı sıra sık iğne olarak örüyoruz. altı sıramızı ördük. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Kalan sık iğne sayımız on sık iğne. bir, iki. Şimdi bunu bir sıra örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğneyi bir sıra ördük.
bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Toplam sık iğne sayımız on iki sık iğne oldu. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Toplam sık iğne sayımız on dört sık iğne oldu. Şimdi işaretimizi buraya alalım. on dört sık iğne oldu. on dört sık iğneyi altı sıra öreceğiz. altı sıra sık iğnemizi ördük. Şimdi iki tane kolumuzu örelim. Hazır olarak dursun kenarda. Gövdeyi birleştirdikten sonra, bacakları birleştirdikten sonra kolu gövdeye birleştireceğiz. Sonra bir parça halinde tel koyacağız. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.